Kartınızı kapatalım, uygun koşullarla kapatalım. Bankadan kredi alsanız çok yüksek faiz ödeyeceksiniz. Biz kapatırsak daha düşük faizle bunu hallederiz falan diyen şebekeler türedi şimdi son zamanlarda. Bunlar kredi kartı borcunuzu kapatıyorlar. Sizi de uygun koşullarda borçlandırıyorlar falan ama sonra ne oluyor biliyor musunuz? Meğer <laughs> o hesaplarınıza giren paralar kara paraymış. Sizi bir suça ortak ediyorlar. Dolayısıyla da içinden çıkılmaz karmakarışık bir denklemin ortasında kendinizi buluyorsunuz. Eymen Dursun bu işin peşine düştü ve bakın sizin için neler kaydetti.
Dolandırıcılar kredi kartı borcunuzu ödeyip sizi suçlu duruma düşürüyor.
Dolandırıcılar borcu olan kişilere faiz affı veya borç kapatma gibi cazip tekliflerle geliyor. Buna inanıp gönüllü şekilde kart bilgilerini paylaşan kişilerse istemeden büyük bir suçun ortağı oluyor.
Bugün ciddi anlamda kara para aklamayla hiç ilgisi olmayan kişiler şu an hukuk karşısında banka hesaplarında kara para aklandığı için kendilerini aklamak zorunda kalmış durumda. İnternette dijital tefeciler karşımıza sıklıkla çıkıyor. Çünkü bu dijital tefecilerin yaptıkları şey şu. Senin kart borçlarını kapatabileceğini söylüyorlar ve gerçekten de bu kart borcunu kapatıyorlar. Sana da senet imzalatıyorlar. Sen bu senetleri imzaladığında parça parça o parayı onlara ödemeye başlıyorsun. Burada şöyle bir sonuç var. Onlar hangi parayla aslında senin kart borcunu ödüyorlar? Genel olarak kara parayla ödenen bu borçlar senet karşılığında vatandaşın ödediği paralarla aklanmış oluyor.
Dolandırıcılar mağdurların kredi kartı borçlarını kara para kullanarak ödüyor. Böylece hem kart sahibini suça ortak ediyor hem de kendi suç ağlarını gizliyor.
Kimden ne kopartabilirsek, onları nasıl kandırabilirsek düşüncesiyle genellikle mesajlaşma uygulamaları ve SMS yoluyla vatandaşlara oltalama saldırıları yapılıyor ve önlerine çok güzel fırsatlar varmış gibi sunulabiliyor. Vatandaş da bu fırsatları kaçırmamak için linkleri tıkladığında aslında dolandırıcıların tuzağına düşmüş oluyor.
Bu eylemlere farkında olmadan bile dahil olan kişiler ciddi cezalarla karşılaşabiliyor.
Esasında dolandırıcılar burada hem kredi kartı borçlarını kapattıklarını söyledikleri vatandaşlarımızın kartlarını kullanarak kendileri suçu bir başkasının üzerine atabiliyorlar. İşledikleri sanal bahis, sahtecilik, dolandırıcılık gibi suçlarda bu kartlar üzerinden para transferi yapıp neticesi itibariyle de bir kazanç sağlayabiliyorlar haksız olarak. Aynı zamanda da elde etmiş oldukları bu gelirleri, bu kara para niteliğindeki mal varlıklarını aklama yoluna gidebiliyorlar. Kredi kartı bilgilerini paylaşan, kartlarını kullandıran ve kart borcunu ödeyeceği gerekçesiyle bu suça dahil olan vatandaşlarımız da ifade ettiğim gibi Diğer suçlar hariç kara parayı aklama suçundan 4 yıldan 10 yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıya kalabiliyorlar.
Adalet Bakanlığı'nın 2024 verilerine göre hırsızlık suçlarında %2 düşüş yaşanırken nitelikli dolandırıcılık suçlarında %41 artış yaşandı.
Kredi kartı kullanan vatandaşlar aslında suçun gerçek faili konumuna giriyorlar ve onların hakkında dava açılıp yargılanmaları ve hatta ceza almaları söz konusu olurken suçun gerçek faili olan dolandırıcılar ise kendileriyle bir irtibat sağlanamaması sebebiyle aynı zamanda suçtan elde ettikleri gelirleri de aklamış olarak toplumda aramızda yaşamaya devam edebiliyorlar.
Bu arada kabine